Şimdiki konumuz şu: kargo süreçlerinde dikkat edilmesi gerekenler. Ama tabii e-ihracat konusunda United Parcel Service UPS'ten Gurur Eralp Ülke Satış Müdürü'nü güzel alkışlarla davet edelim. Gurur Bey, e-ticaretin gurur noktalarını sizlerle paylaşıyoruz.
Teşekkürler.
Buyurun lütfen.
Teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Herkese merhaba. Adım Gurur Eralp, UPS Türkiye'nin ülke satış müdürüyüm. Şimdi benden önce iki tane marketplace dinlediniz. Ürünlerin daha görünebilir, ulaşılabilir olması için yapılması gerekenler. Hemen arkasından bir ürünle ilgili bir sunum dinlediniz. Ürünün hangi tıklanma oranına varacak kadar daha cazip görünmesi için ne gerekiyor? Ne olursa olsun yapacağınız ürünün, koyacağınız platformun, bunun da nihai alıcıya zamanında eksiksiz gitmesi için UPS neler yapıyor? Biraz bundan bahsedeceğim size. Şunu örnek vermek istiyorum. Biraz önce de bir arkadaşımla konuşma şansı buldum. E-ihracatın, ticaretin, ihracatın değerini biraz anlatmak için bir örnek vereceğim size. Bizim bir müşterimiz bizi buldu. Aydın'da bir incir tarlası var. İncir satıyor. Vereceğim örnekler aklınızda bulunsun diye söyleyeceğim. Ama bu gerçek bir hikaye. Ve bahçesinden topladığı inciri 10 liraya, Türkiye içerisinde kilosu 10 liraya satışını yapıyordu bizi bulduğunda. Bildiğimiz bir teyzemiz. Biz bu teyzemize e-ihracatı anlattık, ihracatı anlattık, UPS olarak kabiliyetlerimizden bahsettik. Ya sen bu inciri 10 liraya Aydın'dan İstanbul'a satıyorsun, Amerika'ya satmayı düşünmez misin dedik. Ve gerçekten aynı inciri 10 dolara Amerika'ya satmaya başladı teyzemiz. Ve bir anda ihracatçı olmaya başladı, e-ihracat yapmaya başladı. Bir adım daha ileriye götürdük. Bu inciri satarken işte ambalajını daha değişik bir şekilde yap, çikolataya batır, daha süslü bir ürün yap. Aynı inciri 10 liraya İstanbul'a sattığı, 10 dolara Amerika'ya sattığı inciri 100 dolara hediye şeklinde satmaya başladı. Ve şu anda çok ciddi anlamda e-ihracat yapıyor. UPS olarak bu örneklerimiz çok fazla. Gördüğümüz, tanıştığımız, ulaşabildiğimiz bütün müşteri grubuna da hem ihracatı hem de aslında e-ihracatı biraz daha detaylı anlatmak istiyoruz. Çok ciddi bir kazanç var, çok ciddi bir fırsat var. UPS olarak biz ne yapıyoruz? Biraz ondan bahsetmek istiyorum. UPS 1907 yılında Amerika'da kurulmuş bir şirket. Türkiye'de ne yapıyor? E-ihracatı birazcık daha geliştirmek, hızlandırmak adına. Dünyada 2022 yılında 100 milyar dolar üzerinde bir ciroyla kapattı UPS. Bu anlamda dünyanın en büyük şirketlerinden bir tanesi. 220 ülkede faaliyet gösteriyor. 540 binden fazla da çalışanı var dünyada. Ve yaklaşık her gün 24 milyonun üzerinde paket hareket ediyor dünya üzerinde UPS kalitesiyle.
Türkiye'deki organizasyonumuz ikiye ayrılıyor. Hem yurt içi faaliyetlerimiz var, hem uluslararası faaliyetlerimiz var. Dönüp baktığımızda İstanbul'dan aldığımız bir paketi zaman sınırlaması, araç kullanma sınırlaması kanunuyla 2 günde Adana'ya götürürken aynı noktada aldığımız paketi ertesi gün New York'a teslim edebiliyoruz. Hem saat farkından yararlanıyoruz hem de International Network'ün kuvvetinden faydalanıyoruz. Biz işlerimizi Covid'den önce ve Covid'den sonra diye ikiye ayırmamız lazım. Belki de e-ihracatı da ikiye ayırmak lazım. Covid'e kadar, Covid dönemine kadar ihracatı teşvik etmeye çalıştığımız, büyütmeye çalıştığımız, kiralık bir uçakla haftanın 5 günü tüm ihracat paketlerini taşıdığımız bir organizasyon. Covid sonrasında biraz önce ekranda gördüğünüz, şu arkamda da fotoğrafı var, UPS uçağıyla haftanın 6 günü kapasitemizi %40 arttırarak ihracat taşımalarına devam ediyoruz. Dünyanın 220 ülkesine. Biraz e-ticaretten bahsedeceğim, ihracattan bahsedeceğim ve gerçekten önümüzde çok büyük bir fırsat var. Bu fırsatı göstermek istiyorum, anlatmak istiyorum size. Dünyada e-ticaret 2026 yılında 8.1 trilyon dolarlık bir pazar olarak öngörülüyor. Çok büyük bir pazar var ve bakın birazdan göreceksiniz daha ne kadar büyüme şansımız var ki bu 2022'de 5.5 trilyon dolar ile kapanmıştı. E-ticaret, e-ihracatın neresinde diye bakarsak aslında çok büyük bir potansiyel var. %50 büyümeyle e-ihracat hacmi 2.5 milyar dolara ulaştı. Biraz önceki rakamı görecek olursanız, hatırlayacak olursanız oraya gelmek için çok daha yerimiz var. Türkiye'deki büyümeye bakın. Bütün ihracatımızın %0.6'sı e-ihracat olarak çıkıyor. Dünyada bu rakam %4. Ve hala e-ihracatın avantajlarından, teşviklerinden, fırsatlarından bahsetmeye çalışıyoruz. Bu kadar büyüme fırsatı varken önümüzde. Çok ülke, çok kalabalık ülke grubu bayağı bir yere gelmişken bizim için elimizde çok büyük bir fırsat var. Biz bu e-ihracatın katkısı, faydası, avantajı için kabiliyetlerimizi büyütmüşken, uçağımızı, bantlarımızı vesairelerimizi, IT altyapımızı büyütmüşken çok fazla organizasyonla da ortak girişimler yaptık. İki tanesinden bahsedeceğim burada size. Bir tanesi KAGİDER, Kadın Girişimciler Derneği. 9500'ün üzerinde kadınımıza, ev kadınımıza e-ihracat yaptırdık. Bunlar tamamen gönüllü olarak yaptığımız eğitimler. Eğitime giren hiçbir kişi UPS'te çalışmak zorunda değil. Böyle bir zorunluluğu yok, böyle bir kayıt ücreti yok. İstiyoruz ki gerçekten bir katkımız bulunsun, bir faydamız olsun. 9500'ün üzerinde kadınımız bu eğitimlerimizin arkasından e-ihracat yapmaya başladı.
Bundan daha da büyük Export Akademi düzenliyoruz Ticaret Bakanlığı ile beraber. Bu da ihracatın A'dan Z'ye kadar tüm dokümantasyonlarından tutun, gümrük süreçlerinden tutun, navlun hesaplanmasından tutun, işte zaman, time in transit avantajlarından tutun, Uzak Doğu ile olan Türkiye'nin rekabeti arasında Türkiye'nin faydalarından tutun, her şeyi bir gün içerisinde bir hub modeliyle anlattığımız bir eğitim akademimiz. Burada da çok ciddi anlamda fayda sağladık. Bu da enteresan bir hikaye. Covid'e kadar yüz yüze yapıp, Covid'den sonra online'a dönüp daha fazla verim kazandığımız bir organizasyon. İhracatçı da, kadın ihracatçılarımız da hem online olarak bu işi daha çabuk, daha hızlı, zaman harcamadan öğrendiler ve kapsamına faydalanmaya başladılar. Biz kapasitemizi arttırdık dedim. Altyapımızı değiştirdik. Daha fazla insana dokunmaya çalıştık. Bu biraz önce girişteki anlattığım örnekler gibi bir sürü örnek yaratmaya başladık. Ve gerçekten Türkiye'nin 81 ilinde de bunu da her geçen gün anlatmaya çalışıyoruz. Ama yeterli değil çünkü UPS müşterisi UPS'ten bir satışçıyla kontak kuracak, sözleşmesini imzalayıp evraklarını gönderecek ve bu evraklar sisteme tanımlandıktan sonra bir fiyat teklifini sisteme girecek ve çalışmaya başlayacak. Biz bu süreci nasıl online'a çevirebiliriz? Nasıl daha hızlı yapabiliriz? Nasıl kimseyle konuşmadan, hiçbir UPS satışçısıyla konuşmadan bir müşteri kendisi nasıl UPS'e kendini müşteri olarak tanıtabilir? Hep bunların peşinde koştuk. Ve hep gördük ki müşterilerimiz tamam, alıcı ne istiyor? O paketin eksiksiz gelmesini istiyor, zamanında gelmesini istiyor, hızlı gelmesini istiyor ve daha da önemlisi her geldiğinde de bilgi, her yolun her aşamasında bilgi almak istiyor. Paketin bir gün çıktı, 2 gün sonra bana gelecek yerine şu noktada, anlık gördüğünde hangi noktada olduğunu görmek istiyor. Bu yüzden de biraz önce anlattığım gibi marketplace'ler öne çıkıyor ve marketplace'lerle entegrasyon çok öne çıkıyor. UPS burada da çok ciddi bir atılım peşinde. Kendi organizasyonumuzda yaptığımız Etsy gibi, Shopify gibi, BigCommerce gibi çok ciddi entegrasyonlarımız var. Bu da sipariş satın alındıktan sonra gönderici UPS barkodunu oluşturur oluşturmaz direkt entegrasyon üzerinden alıcıya takip numarasını gönderdiği, track and trace'i çok daha rahat, çok daha sağlıklı, hiçbir daha göndericiye ulaşmadan sağlayabildiği bir altyapı yaratmaya çalışıyoruz. Çok uzun uzadıya vaktinizi de almak istemiyorum. Sağ olun dinlediğiniz için. Yani özetle önümüzde çok büyük bir fırsat var. Hala istediğimiz kadar işte resesyon konuşulsun, enflasyon konuşulsun, o alış devam edecek. İşte Avrupa'da devam ediyordu, Amerika'ya başlamıştı, şimdi Amerika tekrar hızlanmaya başladı. Yavaş yavaş son çeyrek biliyorsunuz kampanya dönemleri en çok satışın yaptığı dönem, yapıldığı dönemler. Hiçbir şey için geç kalınmış değil ama gerçekten bu fırsatın altını tekrar çizmek istiyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.